Neden çok çok zengin bir insan karısına gül buketi gönderdiğinde her gül tanesinin içinde çeyrek altın takıp onu gönderip karısı da onu tek tek altınları alarak medyası, sosyal medyasında paylaşır ve bunu bak bu bir. Ve neden benim güzel insanlarım, güzel hanımefendilerim yüzlerce binlerce mesaj atar, olumlu ya da olumsuz ya da yorum yazar, beğeni yazar. Niye izliyorsunuz? Niye? Niye bakıyorsunuz? Yani neden? O yapıyor onu, bu bunu. Bu kadar isyan diyorum. Neden bu? Çünkü oradaki kişi yemi bulmuş, kullanıyor. E bunlar da balık gibi gidiyor yeme. Şimdi neden? Mesela biz çok zengin olarak tanıdığımız aileler var. Hiç böyle bir şey duymuyoruz. İşte paranın yakıştığı insan var kardeşim. Yani para, kalite ve karizma duruyor. Asil duruyor. Asaleti görüyorsunuz. Öteki taraflarda başka türlü yansıyabiliyor. Ama bunun altında ne yatıyor? Bu da bir psikoloji yani ve gerçekten toplumun büyük bir kesimini etkiliyor.
Hepsinin baktığımızda çocuklukta hep bir patolojik ilişkileri var. Anne baba ilişkiler sıkıntılı ya da şiddet var vesaire, hayatın pek çok zorluğu, sıkıntısı derken zamanında doyurulmamış, karşılanılmamış ihtiyaçlar şimdi başka mecralarda, başka şekillerde karşılanma ihtiyacı buluyor. Bu da haliyle kendini gösterme. Çünkü zamanında görünmedi, baba onu görmedi, yok saydı. Yani ağladığında anne görmedi, yok saydı. Haliyle bir dış dünyaya açılarak, kendi kitlesini oluşturarak, hayranlık uyandırarak, tabiri caizse tapınma şeklinde, yüceleştirme şeklinde, sosyal medyada narsizm kısmı da çok fazla var.
Evet.
Onunla beraber kendisini bir yüceleştiriyor. Bu olmadığında o kadar büyük bir yoksunluk, eksiklik, mutsuzluk, keyifsizlik. Çünkü o iltifatı alamadı. O yüceleştirme hayranları tarafından yapılamadı. Yapılamadığı için de sanki damarlarından kan çekiliyormuş gibi bir rahatsızlık hissi oluşmaya başlıyor. Yani bunların temel zemini aslında genellikle hep baktığımızda çocukluk, anne baba ilişkilerine dayanıyor. Tabii ki de bütün sorumluluk, suçu atmak gibi de buradan yanlış bir anlaşılma da olmasın.
Hepimiz gençliğimize baktığımız zaman anne babayı eleştirdiğimiz noktalar yok muydu?
Tabii ki.
Geldi. Ha oradan daha sağlıklı yürü işte. Kendine gelen zararlı ne dikilmiş, ekilmiş, biçilmişse onları bir ayıkla.
Şimdi artık gelişince hani akıl baliğ olmaktan kastediyoruz dini anlamda da. Oradan sonrasında artık yavaş yavaş sen eline almaya başlıyorsun dizginleri. Şoför mahalline sen geçmeye başlıyorsun. Sorumluluğu üstleniyorsun. Fakat sen o sorumluluğu aldığında evet annem babamla şöyle bir sıkıntı sorun olmuştu, çocuklukta yaşamıştık ama şimdi ben bunun farkındayım. Şu an kendi seçimlerimi değiştirebilirim. Farklı çözüm önerileriyle getirebilirler. Getiremezlerse bir profesyonel destek muhakkak gereklidir. Çok istifade edecekler.